Merhabalar, bu yıl Frig Ultra Maratonu'nun 10.sunu gerçekleştiriyoruz. Arnica Frig Ultra Maratonu aslında Frig Vadilerini koşarak keşfedecek yaklaşık 800 sporcuyu misafir edecek. Her yıl, her geçen gün daha fazla değer kattığımız bir etkinlik. Geçtiğimiz yıl yaptığımız gibi bu yılda artı bir özel çocuklarımızın etabı da olacak. Orada da yaklaşık 170 çocuğumuz ailesiyle birlikte koşacak. Özel çocuklarımızın içinde Down sendromlu, otistik ve mental bozukluğu olan arkadaşlarımız var. Onların da sporun içinde olmaları bizi Frig Ultra Maraton'da daha çok motive ediyor. Cumartesi günü Frig Ultra Maraton'umuzu bitirdikten sonra saat 5.30'da NG'de ödül törenimizi yapacağız. Pazar günü ise Türkiye'de, hatta dünyada ender rastlanan bir durum. Bir şehrin içinde kale var. Biliyorsunuz Afyon Karahisar Kalesi. Bu kaleye de 80 koşucu arkadaş Uzun Çarşı'dan başlayıp kalenin zirvesine kadar mücadele edecekler. Ödül törenimize de herkes gelemiyor. Çünkü ödül törenini kalenin zirvesinde yapıyoruz. İnsanların hepsi oraya çıkmak istemiyor olsa da koşucular ve eş dostla birlikte 400-500 kişi kalenin üstünde seremoni yapıyoruz. Gazetecileri de bekliyoruz.